Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere şekliyle, lezzetiyle pamuk poğaça tarifim var. Kabımızın içerisine bir buçuk su bardağı ılık sütümüzü alalım. bir yemek kaşığı şeker, bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz ilave edip hepsini karıştırıp mayamızın aktifleşmesi için birkaç dakika bekleyelim. iki adet yumurtamız var. Birinin sarısı üzerine yumurtamızı da ilave edip tekrar şöyle bir karıştıralım. Unumuzu yavaş yavaş ilave edip hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. dört buçuk su bardağı un kullandım. Unun miktarı kalitesine ve yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişebilir. yetmiş beş gram tereyağı veya margarinimizi hamurumuza güzel bir şekilde yedirelim. Tereyağımızı da hamurumuza güzelce yedirdik. Yumuşak bir hamur elde ettik. Şöyle hafif ele yapışan bir hamur. Hamurumuzun üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalandı. Tezgahımıza biraz un serpelim. Hamurumuzu tezgahımıza alalım.
Hamurumuzdan küçük hamurlar koparıp bezeler yapalım. Tezgahımıza un serpelim. Bezemizi alalım. Merdane yardımıyla açalım. Arasına peynir veya lor peyniri koyalım. Üzerini bu şekilde kapatalım. Şöyle peynirin olduğu kısmı bastıralım. Ve bu şekilde kıvıralım. Böyle tutturalım. Gül şeklini verelim. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Tekrar gösterelim arkadaşlar. Bu şekilde kıvıralım. Ucunu tutturalım. Kenarlarını açalım. Gül şeklini verelim. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi çok basit bir tarif arkadaşlar. Poğaçalarımızın üzerini kapatıp tepsi mayası yapalım. Tepsi mayası yaptık. Poğaçalarımızı yumurtamızın üzerine bir yemek kaşığı süt ilave edip şöyle bir karıştıralım. Söndürmeden poğaçalarımızın üzerine sürelim. yüz seksen derecede önceden ısıttığımız fırında pişirelim.
Arkadaşlar poğaçalarımız pişti. Nar gibi kızardılar. Çok harika bir poğaça oldu arkadaşlar. Bakın. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Bakın. Çok kolay ve lezzetli bir poğaça. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle bir tane daha göstereyim arkadaşlar. Bakın. Harika. Pamuk gibi bir poğaça. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.